Hakikatin yolunu kendi içsel serüveni içerisinde arayan gerçek bir insanın hikayesi. Peru'da fakir bir ailenin kızı olarak doğmuş, yaşam mücadelesi içerisinde doğru olarak düşündüklerini tüm benliğiyle yaşamına geçirmiş bir devrimcinin öz yaşam öyküsü. Hakikat arayışının ilk durağında annesinin şefkatli kucağında iyiliği Hristiyanlıkta bulmuş dindar bir Hristiyan. Ardından Peru'daki siyasal ortamda kurtuluşu komünizmde bulan kararlı bir devrimci. Sonrasında seçtiği yolun bedelini işkencelerle ödeyen, yoldaşlarını satmayan bir yol aşığı. Nihai durağındaysa İslam'la tanışarak ülkesinden Türkiye'ye doğru yol almış dosdoğru bir mümin. Ve onun hüznü ve umuda ilham veren sıra dışı hayat öyküsü. Companero Rosita, Neşe Kutlutaş'ın kaleminden Peru'dan Anadolu'ya uzanan bir hakikat arayışı hikayesi.